Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'de ses kaydı ve webcam nasıl açılır şu an gördüğünüz gibi. Arkadaşlar onları göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ana sayfadayız ya arkadaşlar. Şurada video şeyi var. Buna bastık. Ardından ayarlara basıyoruz. Şimdi arkadaşlar ses. Sese geldik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi burada sesim kaydediliyor. Görüyor musunuz şurada? Hemen burada. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ses kaydı şurada açık olması lazım. Tik olması lazım burada tam da. Arkadaşlar. Şurada hoparlör internal speaker olması lazım. Açık olması lazım yani. Mikrofon da aynı. Internal mikrofon olması lazım o da. Arkadaşlar şurada da ikincil aygıt diye bir şey var arkadaşlar. Bakın şurada tam da. Bu da internal mikrofon olması lazım arkadaşlar. Devre dışı değil. Bu da değil. Tam da bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları yaptık. Şimdi arkadaşlar burada sesimizi nasıl yaparız? Bakın arkadaşlar böyle yapabiliyoruz ses ayarlarını. Şurada arkadaşlar webcam var. Bakın tam da burada. Tam da burada webcam var arkadaşlar. Arkadaşlar şuradakilerin açık olması lazım. Bu bir de bu arkadaşlar. Bunların açık olması lazım. Arkadaşlar şurada webcam yazıyor arkadaşlar. Bunu açıp buradakini seçiyorsunuz arkadaşlar. Sizin bilgisayarın neyse artık kamerasının ismi. Onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar gelişmiş var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Şurada ya buraya alırsınız, ya buraya alırsınız, ya buraya alırsınız. Herhangi bir yere alırsınız arkadaşlar. Ben buraya genellikle kullanıyorum videolarımda. Şuradan neresini böyle büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Ben 31 yaptım. 31'i severim. Şuradan arkadaşlar şurada gelişmiş seçenekler var arkadaşlar. Burada bir ekranda webcam'i ön izle. Arkadaşlar buna asla ellemeyin. Çünkü arkadaşlar size tavsiyem buna ellerseniz arkadaşlar siz oyun oynarken tam da şu tarafta gözükür arkadaşlar hangi tarafa koyduysanız. Oradaki adamlar mesela oyun oynuyorsunuz diyelim, oradaki kişileri göremezsiniz asla arkadaşlar. Ondan dolayı da ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna tamam diyelim. Arkadaşlar burada fare imleci de var. Fare imlecinin şeylerini, efektlerini falan yaparsınız. Gelip video ayarlar. Sonra gelip fare, logo falan yaparsınız işte arkadaşlar. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun olursa yorumlarda belirtin. Görüşürüz.